Kayısının ana vatanı Orta Asya ve Batı Çin'dir. Ülkemizin her bölgesinde kayısı ağaçlarına ulaşmak mümkündür. Çünkü kayısı ağaçları zorlu soğuk havalara uyum sağlar. Ancak meyveleri kış şartlarına hiç dayanamaz. Bu nedenle kayısının içerisindeki mucizevi bileşenlerden yıl boyunca yararlanmak için kayısılar özel teknikler ile kurutulup tezgahlarda yerini alır. Dünya kuru kayısı üretiminde Türkiye birinci sıradadır. Zengin besin değeri ile tam bir şifa kaynağı olan kuru kayısı mutfaklarda pek çok tarifin içerisinde kullanılmaktadır. Bulundurduğu C, B, A ve E vitaminlerinin yanı sıra demir, kalsiyum, fosfor, magnezyum gibi sayısız mineraller ile vücudumuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Gün içerisinde sadece üç adet tüketildiğinde birçok fizyolojik hastalığa iyi gelmektedir. Kuru kayısı tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde üç adet kuru kayısı tüketiminin faydaları nelerdir? Lifli besinler sindirim sistemi sağlığı için son derece önemlidir. Kuru kayısı içerisinde bol miktarda diyet posası bulundurur. Yeterli posa alımı tüm sindirim faaliyetleri için çok önemlidir ve bu besin hem çözünür hem de çözünmez lifler içerir. Çözünür lifler kalın bağırsak dokusunun su tutmasına yardımcı olur ve yararlı bakterileri besleyip çoğalmalarını sağlar. Bağırsakta bulunan faydalı bakteriler zihinsel ve fizyolojik olarak vücudumuzu etkilemektedir. Çözünmeyen lifler ise bağırsak hareketlerini destekler ve şişkinliği önler. Ayrıca kuru kayısı başta gastrit olmak üzere mide yanması, mide ağrıları ve krampları gibi tüm mide sorunlarının ortadan kaldırılmasına doğrudan etki eder. İçerisinde mide asidini dengeleyen bileşikler bulundurması sebebiyle doğru miktar ve zamanda tüketildiğinde mide duvarını rahatlatır. Özellikle beslenme dengesizliklerinden oluşan ve mide sorunlarının ana sebeplerinden biri olan Helicobacter pylori isimli maddenin vücut içerisinde nötralize edilmesi için çalışarak tüm sindirim yolunu temizler. Hastalıklara karşı üç adet kuru kayısı vücudun savunma sisteminin güçlenmesine içerdiği C vitamini sayesinde yardımcı olan kuru kayısı bu yeteneği nedeniyle özellikle kış aylarında salgın haline gelen rahatsızlıklardan korunma ve iyileşme süreçlerinin kısaltılması konusunda çok önemli sorumluluklar alır. İçerisinde yüksek miktarda koruyucu ve güçlendirici antioksidanlar ile bağışıklık sistemini aktive ederek vücudun virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Özellikle içerisindeki jel kısımları iltihap önleyici etkilere sahip olan fenolik bileşikler içerir. Bu madde boğazı yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve solunum yollarını rahatlatır. Bulundurduğu C vitamini ve su içeriği ile yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Bununla birlikte C vitamini ve demir vücudun Bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşması için çok önemli olan beyaz kan hücresi üretimini arttırır. Bu neden ile bakterilere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bedeni zararlı bileşenlere karşı korur ve aynı zamanda bağışıklık sisteminin güçlü ve kuvvetli kalmasını sağlar. Uzun dönemde belirli hastalık süreçlerinde bizim yanımızda olur. Kalp ve damar sağlığı için kuru kayısı. Kuru kayısı potasyum kaynağı olarak bilinen muzdan iki kat daha fazla potasyum içerir ve bu potasyum içeriğini daha düşük bir kalori oranında sağlar. Zengin potasyum içeriği çizgili kasların çalışmasında ve vücudun su dengesinin korunmasında etkilidir. Öte yandan tansiyon dengesizliklerinde potasyumun önemi oldukça fazladır. Bu yüzden düzenli olarak kuru kayısı tüketmek kalp ve tansiyon rahatsızlıklarına karşı koruyucudur. Bulundurduğu bileşikler sayesinde arterlerde olan mekanik stresi azaltarak kan damarlarını rahatlatır. Kalp atış hızının düzenlenmesine yardımcı olur. İçerisindeki potasyum ve magnezyum ile kalp kasları olmak üzere vücut kaslarının kasılmalarını kontrol eder. Lif içeriği yüksek olan kuru kayısı kandaki lipid seviyesini düşürür ve uzun dönemde yapay tatlandırıcı içeren ürünler yerine tüketildiğinde kardiyovasküler hastalıkların yaşanma riskini azaltır. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için kuru kayısı. Gün içerisinde kuru kayısı tüketimi beyin fonksiyonlarının kaliteli ve düzgün bir şekilde çalışmasını sağlar. İçerdiği magnezyum sayesinde stres seviyesinin azaltılmasına yardımcı olur. Beyin ve sinir sistemini rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Özellikle odaklanamama ve unutkanlık gibi problemlerin ortadan kaldırılması için çalışır. İçerdiği triptofan sayesinde serotoninin arttırılmasına yardımcı olur. Bulundurduğu vitamin türevleri beyne giden kan akışını arttırır ve elektrik sinyallerinin verimliliğini arttıran sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışmasını sağlayan bir sinir kılıfı olan miyelinin arttırılması için oldukça önemlidir. Ara öğünlerde tükettiğiniz üç adet kuru kayısı gün içerisinde yaptığınız konsantrasyon gereken işlerin verimliliğini yükseltir. Bununla birlikte içerdiği kalsiyum ve fosfor gibi mineraller kemik sağlığı açısından çok önemlidir. Yeterli kalsiyum alımı sağlıklı kemiklerin korunması için olmazsa olmazdır. Şanslıyız ki kuru kayısı tüketimi kalsiyum alımının en kolay ve eğlenceli yollarından biridir. üç adet kuru kayısı yaklaşık doksan miligram kalsiyum içerir ve bu da günlük önerilen kalsiyum miktarının yüzde on beşini karşılar. Özellikle süt ürünleri tüketmeyen kişilere gün içerisinde bir avuç kuru kayısı veya kuru incir tüketmeleri tavsiye edilir. Ayrıca her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan fosfor ve bakır içeriğine sahiptir. Özellikle bu bileşikler vücuttaki kalsiyum kullanım faaliyetlerini arttırarak kalın bağırsakta sindirilen yiyeceklerden kalsiyum alımını kolaylaştırır. Ayrıca içerisinde bulundurduğu potasyum ile beraber kas kasılmasını arttırarak kasların sağlıklı bir şekilde işlev görmesine yardımcı olur. Kaliteli ve sağlıklı işlev gören kas yapısı kemiklere binen yükü hafifleterek tüm vücut sağlığımıza fayda sağlar. Ayrıca beslenmenize kuru kayısı eklemek sağlıklı yağları üreten bağırsak bakterilerinin gelişimine de yardımcı olmaktadır. İçerisinde bağırsakta fermente olmayan lifler bulunur. Bu lifler tokluk süresini arttırarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Bulundurduğu demir ve C vitamini vücut yapısında bulunan yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasını teşvik eder. Bu neden ile miktarı doğru ayarlandığında metabolik faaliyetlerin kalitesini arttıran bu kuru meyve rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse kilo kontrolüne yardımcı olur. Daha sağlıklı bir göz dokusu için kuru kayısı. Kuru kayısı göz sağlığı için son derece önemli olan A ve E vitamini açısından oldukça zengindir. Ayrıca kayısıya rengini veren beta karoten vücutta A vitaminine dönüşebilen güçlü bir antioksidandır ve görüş fonksiyonlarında hayati bir rol oynar. A vitamini ayrıca gözlerin ihtiyaç duyduğu nemi üretir. E vitamini ile birlikte çalışarak gözleri serbest radikal hasarına karşı korur. Bunun dışında kayısının içerdiği karotenoidler ve lutein gözleri strese karşı koruyarak yıllar içerisinde görme kaybına neden olan retina dejenerasyonunun oluşma sıklığını önler. Daha sağlıklı saç ve cilt yapısı için kuru kayısı. Yüksek bileşik havuzu ile saç gelişimini destekleyen kayısı saç kaybını önler. Özellikle bulundurduğu mineraller ve vitaminler ile saçların serbest radikallerden zarar görmesini engelleyerek her bir saç telini kuvvetlendirir. Saçlardaki oksijenin arttırılmasını sağlayan bu besin saçların kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Kırık saçları güçlendirir ve kansızlık sebebiyle oluşan saç dökülmelerini engeller. Öte yandan kuru kayısı C ve E vitamini gibi antioksidanlar ile cildi hava kirliliği, sigara dumanı ve benzeri çevresel faktörlerin verdiği hasarlardan korur. Bu yetenekleri arasında antioksidan özelliğe sahip beta-karotenin yaşlanmayı geciktirme etkisi bulunmaktadır. Beta-karoten A vitamini ile birlikte çalışarak deride yağ bezlerinin aktivitasyonunu baskılar. İçerdiği A vitamini akne ve cilt bozukluklarının oluşumunu önler. Özellikle C vitamini cilde güç ve esneklik kazandıran kolajen oluşumuna da yardımcı olur. Bu da uzun dönemde hem saç hem de deri sağlığımızı geliştirir. Bununla birlikte bol miktarda demir içeren kuru kayısı kansızlığa karşı koruyucu etkilere sahiptir. Kansızlık probleminde vücutta yeterli miktarda sağlıklı kırmızı kan hücresi bulunmaz. Bu hemoglobinin eksikliği nedeniyle oluşur. Hemoglobin eksikliği yetersiz demirden kaynaklanmaktadır. Aşırı derecede kansızlık, demir eksikliği veya demirin daha az emilmesine neden olur ve anemiyi oluşturur.
Demir açısından zengin yiyecekler tüketmek bu problemi tersine çevirir. Kuru kayısı çok iyi bir demir kaynağıdır ve kandaki hemoglobin miktarını arttırarak kansızlık problemlerinin oluşum riskini düşürür. Ayrıca içerisinde bulundurduğu bol miktardaki C vitamini vücuttaki kanser temelli serbest radikallere karşı savaşır. Kanserli hücrelerin diğer bölgelere yayılmalarını önleyerek hasarlı hücrelerin tekrar eski sağlığına kavuşmalarına yardımcı olur. Antioksidanların yardımıyla vücuttaki toksinlerin hızlı bir şekilde dışarıya atılmasını sağlar. Bu da başta kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün önlenmesinde etkilidir. İçerisinde bulunan sayısız tohum patojenlerin vücutta toplanıp atılmasını sağlayan mukusun oluşmasına da yardımcı olmaktadır. Öte yandan kuru kayısının içerisindeki birçok önemli işlevi olan folik asit vücuttaki yeni hücrelerin sağlığının korunması için oldukça önemlidir. Yeterli folik asit alımı hücre değişiminin önlenmesine yardımcı olur. Vücuttaki kan yapıcı hücrelerin sayısını arttırarak doku ve organlara daha rahat ve kolay bir şekilde oksijen taşınmasını sağlar. Peki kuru kayısı tüketiminin zararları var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayan doğal besinleri tüketmek ne kadar faydalı olsa da çok fazla veya bilinçsiz tüketildiklerinde belirli sorunlar yaratmaları ihtimal dahilindedir. Özellikle yaz aylarında tazesi tüketilebilen kayısının yıl boyunca tüketilebilmesi için kurutma işlemi uygulanır. Ancak kuru kayısının rengini korumak için kullanılan kükürt dioksin maddesi astım hastalarında problem yaratabilmektedir. Bu sebeple sülfür içermeyen doğal yollar ile kurutulan, işlem görmemiş koyu renkli gün kurusu kayısılar tüketilmelidir. Bununla birlikte posa içeriği çok yüksek olan kuru kayısı doğru miktarda tüketildiğinde sindirim sistemi için çok olumlu faaliyetlerde bulunsa da aşırı ve bilinçsiz kullanıldığında tüm sindirim faaliyetlerini meşgul ederek başta ishal ve midede rahatsızlık hissi olmak üzere birçok problem yaratabilir. Öte yandan kuru kayısı vücudumuza oldukça olumlu etkiler yapsa da temelde bir meyvedir ve özellikle şeker hastaları kuru kayısı tüketimi yaparken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Kuru kayısıdan bağımsız olarak şeker hastaları kurutulmuş meyveleri değil, meyvelerin ham halini tüketmelidir. Çünkü kurutulan meyve su oranını kaybeder ancak şeker oranı aynı kalır. Bu da hacimsel olarak kuru meyveleri ham meyvelerden daha şekerli bir hale getirir. Bunun yanında kuru meyvelerin tüketim miktarları kontrollü olmazsa kilo alımına sebep olabilirler. Bu neden ile miktarlarının doğru ayarlanması çok önemlidir. Ayrıca günümüzde kayısı yaprakları ve kayısı özü tıp dünyasında belirli ilaç içeriklerinde kullanılmaktadır. Bu neden ile ilaçlar ile etkileşime girebilir. Özellikle sürekli olarak düzenli kullanmanız gereken ilaçlar var ise kuru kayısı tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki kuru kayısı ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar kuru kayısı tüketiminin özellikle ani acıkma ve şeker düşüşünün yaşandığı durumlarda Rafine şeker içeren ürünler yerine iki üç adet tüketilmesini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kuru kayısı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.